Evet arkadaşlar. Ekar Otomatik tarafından termoplastik sıvı kauçuk kaplamayla ile dönüştürülen bu UTV'mizi görüyorsunuz. Aynen. Mükemmel bir araç. Mükemmel bir işçilik. Kırmızı renkten muhteşem dönüş. Aynen. Tabi araba gelirken çamur olmuş. Kaçma. Evet. Ekran otomotiv farkıyla Termoplastik sıvı kauçuk kaplama. Çalıştı bi Sesinde bir duyun. ATV'mizin, UTV'mizin. Mükemmel. Mükemmel. Iş.